Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. <laughs> Ben de iyiyim arkadaşlar. Yine koşturmaca, kargolarla uğraşıyorum. Ee, bitkilerle uğraşıyorum derken günüm geçiyor. Ee, çocuk da var tabii ki. Hepsi bir anda e, üst üste bazen geliyor. Ee, çocuklarla her şey <laughs> biliyorsunuz zor olabiliyor bazen. Bakın e, bugün şu tatlı güzelliğimi getirdim <laughs> arkadaşlar. O kadar güzel ki bunun renkleri de var tabii ki. E, bu bir adet. E, bunu sipariş üzerine aldım arkadaşlar. E, Zeynep abla istemişti bunu. E, bunun değişik renklerini de istiyordu. Fakat hani e, maalesef kalmamış. Bu beyazdan kalmış üç dört adet. Şöyle ben de güzel çiçekli olanı almak istedim kendisine. Çok güzel değişik bir tür çan e, çiçeği de deniyor. Kadeh çiçeği de deniliyor. Farklı bir şey arkadaşlar. Bu da isteyen olursa böyle e, bunlardan e, getirtebilirim. Eğer varsa arkadaşlar, ama <laughs> eğer varsa e, getirttiğimde de tabii ki dönüşlerini yaparsınız. Şöyle göstereyim. Baya baya da boyu şöyle uzun boylu bir şey arkadaşlar. Çok güzel bir tür, farklı yani böyle renkli renk bahçe bitkisi arkadaşlar bu. Bahçeye dikilen güzel bir kız ve çiçekleri diri diri duruyor yani. Şöyle şekilde durmasından belli. Şöyle yeni açacak olanları da var bakın. Tomurcukta. Evet, Zeynep ablaya e, gelin damat bohçasının bir rengi vardı. Ondan istemişti. Ondan getirmiştim. Bir de bunu çok istiyordu. Sadece beyazı vardı. Onu alabildim. Bugün dışarıdan çekim alamadım tabii ki. Bugün içeriden çekim alacağım. Şu kızlarımı da içeriye getirdim birkaç adet göstereyim diye. Bunlardan da çok az sayıda kaldı arkadaşlar. Şöyle bakın, topçuk topçuk açıyor. Bayağı hani bir tepede üç dört e, çiçeği açıyor bunların da. Şöyle bir pembesi var. Bakın daha da açacak çiçekleri var arkadaşlar. Top şeklinde hepsi açtı mı kocaman oluyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bir de kırm şeyi var. E, turuncu renk olan arkadaşlar bu da. Şöyle turuncu renkte. Bir tane pembesi, bir tane de kırmızısı vardı galiba. Bir de şu özel tür arkadaşlar. Bakın hepsi de elli T L. Aslında bu yetmiş beş T L'den satışta olacaktı. Ee, ben videoda elli T L deyince artık geri çevirmedim. Ama bir daha gelecek e, e, turun hani bir sonraki sipariş vereceğimde yetmiş beş T L olacak arkadaşlar. Bunu alanlar kaçırmadı gerçekten, elli T L'ye bedava köklü bir bitki. Şöyle e, özel bir tür biliyorsunuz. Şöyle de kenarları Biyeli, beyaz biyeli bir tür ve güzel de kokusu var arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Kokulu yaprakları var. Ee, harika bir sardunya türümüz. Ve şurada bu kız da dışarıda tam net gösteremiyordum. İçeriye aldım. Fuşya rengi açan bir sakız sardunya arkadaşlar. Bu gerçekten bu da kusursuz. Yaprakları çok güzel. Şuradan birkaç alt yaprağı kurumuş. Ee, şöyle bakın. Şöyle hormon bezine de sarılmış aslında. Onları çıkarmayın arkadaşlar. Onlar e, kendiliğinden e, çürüyor ve ayrılıyor. Sakın çıkarmayın. E, bitkilerinizin gelişim açısından önemli. Gayet de güzel. Bakın büyüyorlar. Bunu da e, büyük saksıya geçirmişler tabii. Haliyle bu yüz elli T L arkadaşlar. İsteyenler varsa iki adet elimde mevcut. Sakız sardunya ve kocaman arkadaşlar. Öyle çok küçük de değil, fide değil arkadaşlar. Büyük. Artık anaç olmuş. Zaten sakız sardunyalar öyle çok çok büyümüyor. Böyle sarkarak, dal kol atarak büyüyorlar. Fuşya rengi çok güzel bir pembe renk fuşya, ee, lila. Lila olabilir bu. Açınca tamamen net görürsünüz arkadaşlar rengini. Dışından da şöyle belli oluyor zaten. Bundan da dediğim gibi iki adet mevcut. Almak isteyenler için. Ee, şu kızıma beş yüz diyeceğim arkadaşlar. İsteyen varsa aglonema. Bu da beş yüz T L. Şöyle beyaz. Şöyle hafif e, şu kenarında lekelenmeler var. Ondan dolayı beş yüz dedim. Çiçek açıyordu. Onu e, kestim arkadaşlar. Şöyle beş yüz T L'ye de çok çok uygun. Bunu kaçırmayın. Bakın aynı bitkinin aynısı burada da var. sekiz yüz T L'ydi. E, biliyorsunuz. Bunu da almak isteyenleriniz varsa kaçırmasın. Evde güzel bir bakıma sokarsınız. Bu da bembeyaz olacak. Ee, şu iki aglonema, şuraya geçeyim arkadaşlar. Sizin de başınızı döndürdüm. Ee, şu satıldı arkadaşlar. Bunun aynısından isteyen varsa tekrar getirtebilirim. Seralarda mevcut. Bazen sipariş üzerine de getirtiyorum arkadaşlar. E, çünkü baya baya hani bunlar büyük olduğu için bir de e, fiyat olarak da hani çok e, elimde de hani masamın üstünde de çok koyacak yerim olmadığı için böyle birer ikişer satıldıkça e, getirtebiliyorum. Bu da çok güzel. Değişik bir yaprak deseni olan bir türdü. Bu da sekiz yüzdü arkadaşlar, satıldı. Şu beyaz olan e, bu da satıldı. Çok güzeldi. E, şöyle bunu da Serkan Bey aldı. E, Serkan Bey şunu da aldı arkadaşlar. Bu da satıldı. Çok güzel bir aglonema türü biliyorsunuz. Bunlar ithal türler arkadaşlar. Yerli türler biraz daha uygun oluyor ama ithal türlerin e, yaprak yapısı ve e, duruşu, formu daha güzel ve daha dolgun oluyorlar.
Onun için e, ithalden gelenler biraz daha e, fiyatlı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın kıpkırmızı, çok asaletli bir bitki. E, salonlarda çok güzel duran e, harika bir bitki. E, Serkan Bey de e, yeni yeni başladı <laughs> arkadaşlar. E, beni bir arkadaşı tavsiye etmiş. Geçen de Rex Begonya göndermiştim. E, memnun kalmış e, bitkileri. E, çok sevmiş. E, yeni başladığı için de böyle tek tük e, <laughs> almaya başladı. İnşallah e, Serkan Bey'e de hayırlı olsun diyorum bu iki aglonemamız. E, İnşallah e, güzel güzel bitkileri e, büyütür. E, güle güle büyüsün derim. Bakın şu kızın yaprağı o kadar güzel ki. Hani bunu tam net gösteremediğim için bilemiyorum. Şöyle nasıl görüyorsunuz <laughs> ekranda. Ee, hani olabildiğince güzel göstermeye çalışıyorum ama bazen net göremeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın yeni e, yaprağı burada açtı bunu. Ve harika bir renk, harika bir yeşil e, ton oldu. Bakın şu da burada açtı. Bu da burada açtı. Böyle içi kırmızılı arkadaşlar. Arkalarında da aynı renk mevcut. İçi kırmızı çizgili ortasından. Böyle kenarları da kırmızılaşmış. Şu alt yaprakları da şu kenar, bakın şu kenar e, yaprak kısımları kırmızı ve ortası kırmızı. Gövdesi de şöyle kıpkırmızı arkadaşlar. Bu o, yerini sevdi mi böyle daha canlı, daha parlak bir şekilde yaprağını çıkartıyor. E, şöyle yanında da bir yavrusu var, bakın çıkıyor. Hatta bir tane daha geliyor gibime geldi. Evet, şuradan bakın. Bakın şuradan bir adet daha böyle yaprak ya da yavru geliyor. Burada, burada da mı var bakalım. Şöyle. Bakın burada da e, bir tane kökümüz var galiba. Evet, şöyle göstereceğim. Kök, kök yapmış arkadaşlar şuradan. Kökümüz var. Bunlar da beş yüz T L arkadaşlar. İsteyenler varsa büyük, hani küçük değiller. Baya baya büyüdüler. beş yüz T L'ye. Harika. Şöyle yeni de bir tane yaprağımız geliyor. Kaçırmayın arkadaşlar aglonemaları. Hani ileride bakın fiyat değişikliğine de gidiliyor. Sonra hani uygun gelmişken uygun da alın derim. Bu beş yüz T L. Bundan bir adet daha var. Bugün yavaş gidiyorum. <laughs> Masamın üstünde çeşit azaldı çünkü. Yavaş gidiyorum. Bakın bir adet daha var. Şu yeni çıkara, çıkan yaprağımız. Şöyle göstereyim. Şöyle yeni çıkan yaprağımız. Bu da büyümeye geçecek. Bir adet daha yaprağımız çıkıyor. Ve bu da çok güzel arkadaşlar. Sonra şu e, kivilerimiz.
Bakın. Bu da hafif sarımtırak bir rengi var arkadaşlar. Bakın çok farklı. Hafif sarımtırak. Bunun formu daha bir başka. Bunun da beyazları hani artacak. Bu yeşil sarı gibi hani farklı bir rengi var. Ee, çok güzel ışıl ışıl. Bunlar da beş yüz T L arkadaşlar. Şöyle kocaman kocaman. Biliyorsunuz bunların çift dallılarını sattım. Onlar da dokuz yüzdü. Ama sekiz yüzdü arkadaşlar. Çok özür dilerim. sekiz yüzdü. Şundan bir adet daha var bakın. Ee, masamın üstünü boşalttım diyorum ama yine de dolu arkadaşlar ya. Yine de dolu. Şunu göstereceğim ya. Siz bu kızları beğenmediniz mi? Çok güzel benim kızlarım. üç yüz T L. Arkadaşlar kaçırmayın. Bu fiyata bir daha ya gelir ya gelmez. Ee, alın derim şöyle bol bol köklü. Şey, e, dallı. Tek kökte bol dallı. Bakın dibinden de bir tane sürgünü var. Çok güzel özel tür bir kalanşo türü arkadaşlar. Bunu da kaçırmayın. Her zaman gelmiyor. Ee, İthalden geldi arkadaşlar bu da. İnanın kapış kapış giden bir bitki. Şöyle üç yüz T L'ye e, bu koleksiyonluk e, türü almayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Hani gözden kaçırmayın. Çok güzel bir bitki arkadaşlar. Şöyle ters lale gibi açan çiçekleri var. Renk de muhteşem. Her yeri bıcır bıcır çiçek açıyor. Bakın yeni yeni de artık çiçekleri tekrar geliyor. Eski çiçekleri geçiyor. Yeniden çiçek açacak bir kalanşo türü bu. Çok güzel. Bunları da şöyle bir köşeye alalım. Şöyle bakın hangisini isterseniz. Burada üç adet mevcut. Şöyle harika. üç yüz T L. Şöyle arkadaşlar şu türüm var. Bu da koleksiyonluk bir türdür. The Planandrum e, türlerinden arkadaşlar. Bakın harika yaprak yapısı. Harika alacalanması var. Şöyle bakın verigatalı bir tür. Bu da beş yüz T L arkadaşlar. Yeni yaprağımız da artık büyüyor. Geldiğinde küçüktü. Büyümeye geçmiş. Şöyle harika bir tür. beş yüz T L'ydi. Çok çok güzel bir fiyat. Bunu da kaçırmayın. Ee, şurada episkiyalar. Dilan Hanım'ın şu episkiyası vardı. Ee, işte dört tane mi kaldı demiştim episkiya. E, şunlardan üç adetini de İlayda Hanım aldı. Hayırlı olsun İlaydacığım. Ee, gerçekten güzel seçimler yapıyor kendisi. Arkadaşımız da yeni şöyle birkini de var. Birkin tekrar getirteceğim arkadaşlar. Çok sevdim ben bu bitkiyi. yüz elli T L bakın bu. Kocaman şöyle Böyle kocaman yüz elli T L. Çok da güzel, harika bir bitki. İsteyenler varsa tekrar ulaşabilir. Bundan tekrar alacağım, gelecek arkadaşlar. Şu kızı aldı İlayda Hanım. İlayda Hanım gerçekten çok güzel seçim yaptı. Harika bir rengi, harika bir form ve duruşu var arkadaşlar bunun. Yani gerçekten şöyle bir köşeye masanın üstüne koydunuz mu böyle dairesel şeklinde dolanıyor. E, güzel bir form almış bu. E, çiçekleri de böyle açınca harika olmuş bakın. Çok güzel ya, çok güzel. Hani bayıldım. Her e, boğumundan çiçek vermiş. Bakın şu tam bir daire tur dönüyor şöyle etrafında. Bakın. Şöyle sanki spiral gibi böyle döne döne gidiyor arkadaşlar. İlayda Hanım'a hayırlı olsun. Dışarıda da bitkileri var. İlayda Hanımcığım, senin bitkileri de e, inşallah pazartesi günü paketlemeye çalışacağım. Eklemek istediğin varsa ekletebilirsin canım. E, bu kadar yeterli dersen pazartesi günü hepsini topluca çıkartırım. İlayda Hanım da hemen seçimini yapar. Hemen ücretini yatırır. Allah razı olsun. Kendisi çok güzel hemen tak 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 nokta atışı yapıyor. E, sağ olsun. Şöyle e, bakın özel tür şefre, şefler arkadaşlar. Bu da böyle verigatalı bir şefleramız. Bu da bayağı kocaman. Şöyle <laughs> tutayım, bayağı bayağı büyük. Bakın telefonu bayağı bir yukarı kaldırdım. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şurada bir tane daha yavrusu çıkmış. Şurada yavrumuz var. Bu da dört yüz T L arkadaşlar. İsteyenler varsa. Şöyle dört yüz T L. Çok çok güzel ve çok çok uygun arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harika. Verigatalı tür biliyorsunuz. Bunların düzleri de oluyor. Ee, bu güneş gördükçe bu alacalıkları daha çoğalıyor. Ee, ve ışıl ışıl oluyor arkadaşlar. Çok güzel, şemsiye gibi bir tür. Evet, siyah zamiyalarımız var. Siyah zamiyalar bende gittikçe büyüdü. Arkadaşlar harika bir boyutu var bakın. Siyah zamiya da bulmak zordur piyasada. Ee, bazıları da gerçekten pahalı oluyor toplu toplu. Ben bunların ayrımını yaptığım için biraz daha uygun oldu. Böyle üç yüz elli T L arkadaşlar. Siyah zamiya. Şöyle yaprakları çok güzel. Bereket bitkisi olarak da geçer arkadaşlar. Yani e, evinde olanların e, evinin bereketi arttığı söyleniliyor. Bakın çok güzel. Simsiyah. Simsiyah bir renkte. üç yüz elli T L'ye var. Şu biraz daha büyük ve çok dallı. üç dört dal. Bir tane daha bakın şuradan tomurcuğu geliyor. Şöyle bir, iki, üç, dört dalı var. Baya baya bu da şöyle büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şöyle büyük. Yanına da şöyle sukulent <laughs> koymuşum. Ay Allah'ım. Ay Allah'ım, şöyle bakın. Çok güzel. İsteyenler varsa üç yüz elli ve dört yüz T L'den satışta arkadaşlar. Bundan da iki adet kalmıştı. Uzun zamandır gösteremiyordum ben. Masanın arka tarafında olunca diğer bitkilerle. Şu üç yüz elli T L arkadaşlar. Fiyatlarını söylüyorum bakın buradan. Şu da dört yüz elli T L. Dersiniz ki işte üç yüz ellilik ya da dört yüz ellilik zamyayı almak istiyorum dersiniz. Siyah zamyayı. Ben de size ekleme yaparım. Bakın bakın tozlanmışlar benim kızlarım biraz. Bunları bir e, silmem gerekiyor haliyle. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle bir tane philodendron türü. Bu da e, şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yaprak tamamen böyle bakır rengini alıyor. O kadar şahane ki. Yani şu koyu turuncu dediğimiz bakır renkler var ya, parlak, çok güzel oluyor. Ee, o türden bir tane daha bakın yaprağımız da geliyor. Sağlıklı bir büyümenin işareti. Şöyle. Hı. Bunu da üç yüz demişim arkadaşlar. Gayet uygun. Şöyle göstereyim. üç yüz T L. Şöyle üç yüz T L arkadaşlar. Kocaman bir philodendron koleksiyonluk türdür bu da. Bunun da e, dediğim gibi bakın şöyle aynı türün farklı bir e, şeyi <laughs> versiyonu bu da. Bu da verigatalısı. Bunun da philodendron türlerinin de çok çeşidi var. Şöyle aglonema türlerinin de çok çeşidi var. Yani isim isim değişiyor işte arkadaşlar. Bu da üç yüz T L dedim. Bunu da şuraya alayım. E, philodendron'un bir de arkadaşlar şöyle bir boyutu daha var arkadaşlar. Bu da iki yüz yetmiş beş T L demişim. Bu da bugüne özel iki yüz elli T L olsun. İsteyenler varsa kaçırmasın. Bakın yeni gelen yapraklar tam bir bakır rengi aldı. Bakın şöyle silver kızım var. E, tam şöyle üç tane e, dalı var arkadaşlar, ayrı ayrı. Bir kökte üç dal. Şöyle isteyenler varsa bu da dört yüz T L günün fırsat ürünü olsun. Gerçekten çok kocaman. Şöyle dolu dolu isteyenler için bu da dört yüz T L arkadaşlar. Şöyle koyarsınız, dolu dolu olmuş olur. Benim oğlan sinirlendi yine. Şöyle bir kurdale çiçeğim var. Ee, dışı yeşil, içi beyaz çizgili olandan bu. Bu da yüz T L arkadaşlar. İsteyenler varsa oğlanın oyuncaklarını da görüyorsunuz bu arada. Ay şöyle.
Bu da yüz T L. Bu da bayağı büyük, suya oturtturmuştum. Şöyle suyu seviyor. Biliyorsunuz bu evinizin içindeki havayı temizleyen bir tür. Ee, şöyle dal atarak, kol atarak e, büyüyen bir tür arkadaşlar. Böyle sarkıcı şekilde büyüyor. Ee, şöyle bakın, marantam var. İsteyenler varsa bu maranta da yüz elli T L. Baya baya büyüdü. Dua çiçeği çeşitlerinden şöyle çizgileri var arkadaşlar bunun da. Bakın. Çok güzel, şu iç kısmı kadifemsi gibi. Bakın sanki yapay çiçekmiş gibi çok güzel bir tür. Bu da yüz elli T L. Hoyalarımız var arkadaşlar satışta. Hoyalarım da yüz elli T L. Bu da özel türdür. Bunun da pembe çiçekleri oluyor. Mis kokulu hoya mum çiçeğimiz. Pembiş pembiş böyle verigatalı bir tür. Şöyle yüz elli T L. Şöyle bakın, yeni yeni yaprak ve sürgünlerini veriyor. Uzamış. Şöyle bakın arkadaşlar, yeni yaprağını çıkartmış burada. Şöyle yüz elli T L. Bunları suya koymuştum. Bunlardan da altı adet, son altı adet kalmış. İsteyenler iki tane iki tane alabilir. Şöyle bir saksıya iki üç tane de dikebilirsiniz arkadaşlar. Dolu dolu olur. İstiyorsanız bunlardan da ekleme yaparız. Ee, şöyle yüz elli T L'lik bir kızım var. Bu da çok güzel form alan, büyüdükçe harika oluyor arkadaşlar. Şöyle bir kalpli gibi, kalp yapraklı gibi bakın. Yaprak duruşu şekli çok güzel. Ee, bu da verigatalı bir tür. Sarmaşık türlerinden ev sarmaşığı arkadaşlar. Balkonunuzda ya da evin içinde büyütebileceğiniz bir tür. Bunun da hava temizleme özelliği var. Şöyle patos sarmaşıklarım var arkadaşlar. Bunlardan da isteyen olursa şu büyük türü yüz yirmi beş T L dedim. Ee, şöyle yüz yirmi beş T L. Ee, bundan da isteyen varsa kaçırmasın. Bunun da yetmiş beş ve yüzlükleri de var. Diğer masanın üstünde gösteremeyeceğim şimdi. Şu aglonema da çok güzel bir aglonema aslında. Ee, bu da baya baya büyük. sekiz yüz T L arkadaşlar. Evet. Ee, bir tane de şu var. Şu kızımı göstermeyi unuttum. Ee, bu kız da özel türlerden biliyorsunuz. Bu da iki yüz elli T L. Anneler Günü nedeniyle iki yüz T L'ye düşürmüştüm. Anneler Günü bitti. İndirim kapandı. Bu da iki yüz elli T L arkadaşlar. İsteyenler varsa çok güzel. Zümrüt dalgalı, verigatalı bir tür gibi böyle. Bu da e, pes pembe oluyor arkadaşlar bu. Şöyle pembelikleri var.
Çok e, değişik bir paperomia özel türlerinden. Bunların her rengi de oluyor arkadaşlar. Mevcut oluyor böyle değişik değişik renkleri. Bu da iki yüz elli T L'den satışta. Ee, bir de Rex, e, şöyle Rex begonyalarımız var. Özel tür. Tam bir gümüş yapraklı. Bunlar da yüz yirmi beş T L arkadaşlar. Şöyle şu çift dallı yüz yirmi beş T L. İsteyenler varsa bundan da ekletebilir. Onları da ayrımını yapmıştım. Bir tane de şurada birkinim kalmıştı. Onu da göstereyim de arkadaşlar. Ee, onu da hani sepetini ekletmek isteyenler varsa ekletebilir. Diğerleri satıldı. Şöyle şu birkin. Şöyle şuradan da bir tane yaprağı çıkacak bakın. yüz elli T L, çok güzel bir formda harika bir bitki almak isterseniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ederek e, videomu sonlandıracağım. Dünkü videomda bir sıkıntı olmuş. E, inanın e, ben de çok üzüldüm. Geç yayınlandı. Ama e, sonunda yayınlanmış oldu. Yapacak bir şey yok. E, keyifli seyirler diliyorum herkese arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ederek hoşça kalın diyorum.